Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Epic ile birlikte Georgopol atıyoruz. Yanımda Sasuke, Mavi ve Happy var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş
Hoş bulduk
Hoş bulduk
bulduk kardeşim kardeşim.
kardeşim, hoş bulduk.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne kadar seri giriş yaptım. Bunun nedeni çünkü elli keredir deniyoruz. Alıştık artık. Adam mı var? Nerede? Nerede?
Yanımda yanımda ama bana araştırıyor.
Kanka kaç.
Pusuyorum.
Kaç.
Pusuyorum.
Bana doğru kaç vuracağım. Buradan kaç. Geliyorlar mı arkandan? Ona göre oynayacağım.
Evet. Yani oradaydılar.
Oyn.
Adam M dört bulmuş.
Ne patladı lan one tap please.
Kardeşim geliyorum.
Kilimi çalıyor kilimi.
Nerede neredesin? Ben burada silah topluyorum ha. Nerede lan?
Önümde. Kaçıyor.
Nasıl bot var solunda, bot bot bot.
Watch out!
Bir.
Burada.
Watch out!
Canaz. Mavi kaç. D P L sıkan hangi enayi?
Nereye kaçıyor?
Güzel mi o?
Oğlum bu nerede? İki saattir bir duymadım be.
Bu nerede lan?
Vurdum onu da.
Helal.
Şurada bot var.
Bitti mi?
Attack the mark.
Pardon, e-sporcu beni vuruyor.
Hani?
E-sporcu beni vuruyor.
Hangi nerede? Hangi göremiyorum.
Önümde işte.
Hah.
Gel. Ana çok uzaktan koydular.
Geliyorum geliyorum arkandayım.
Buggy ile gelen biri var.
Aki var. Ne yapıyor lan bu?
Tamam tamam boş ver buggy.
Buradalar.
Dur. Bir baygın.
Bir body'si var helal.
Çok iyi.
Baygın. Canı bir canı bir canı bir. Hadi lan oradan.
Oy.
Hadi lan oradan. Aa bir daha lan yumruk atan hangi mal?
Helal.
Ben.
Korktum oğlum.
Niye?
Adam var zannettim.
Oğlum oyuncuyuz lan biz.
Yo yo.
Ananı avradını.
Ne yaptı? Nerede lan bu?
Lazım ki. Kanka tut Naruto'yu.
Tutabilirsin beni bir. Tamam kitim var mı?
Yedi yedi bayağı yedi.
Kitim var mı mavi?
Ay, yok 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 yok. Üstten vurursun lan topunu. Üstten atlayacak.
Tamam tamam vurdum.
Arkandayım. Oyun oyna vallahi vurursun. Çok kötü.
Yo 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 canını bas oğlum ya neyin acelesi bu?
Canım var mı bir sor.
Al gitsen al gitsen al al.
Bomba geldi.
Acele etme abi acele etme.
Kitimi, kitimi kim aldı?
Attım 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 attım.
Aha izin vermiyorum.
Aa kaçıyor.
Bırak kaldırsın lan, bırak kaldırsın aslında şey yapabiliriz.
Tamam. Bu tekerleklerine vuruyorum.
Oğlum direkt kaldırma yerine gidelim. Gelin kaldırma yerine gidelim direkt.
Go.
Gelin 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 gelin.
Ama oraya gitmez ki bu.
Aynen aynen aynen.
Oraya gidelim oğlum.
Gider gider bu arada. Bu o kadar zeki biri değil.
Bu enayi.
Bak gitti.
Yani biraz Nopin'e benziyor.
Vallahi gidiyor direkt.
Abi bir araba daha gitti oraya.
Aynen abi.
Bir araba daha gitti.
Harbi mi?
Oo go go o zaman go.
Vallahi.
Var mı başka bir araba? Yedek araba var mı? Yedek araba. Kim o sıkan A K'li?
Ya hangi harbiden mal sıkıyor?
Happy.
Ben.
Hey hey.
Niye sıkıyor
Happy çık oyundan kanka.
Ne oluyor aslan?
mesela?
Niye sıkmayayım oğlum?
Aa atladılar
beş elli altı var mı?
Dalga mı geçiyorsun?
atladılar atladılar üç kişi.
Tam nereye?
Bunlar bize gelir mi acaba geri?
Aynı yer işte atlama yerine.
Ben de önünüzü alın. Ben de önünüzü alın.
Neredesin lan Naruto?
Oğlum ben buradayım, yatıyorum yere.
Aa.
Ya ananı avradını s**eyim, buradayım ben.
Aha bak bak bir açıkta.
Allah.
Sasuke sen istiyorsan beni sal, sen git kaldırmaya.
Hepsi açık oğlum hepsi. Tamam.
Oğlum bu niye oynuyor?
Hadi. Vur.
Tam birini vurdum.
Helal.
Oğlum bunlar teaming yapıyor. İki takım var.
Birini baydım, birini baydım.
Hangisini Biden? Kamyonu mu?
Otobüs, otobüs, kamyonun oraya baydım.
Kamyon G G. Naruto alayım mı seni?
Tamam. Bekle bekle, gördüm diğerinde.
Bana oynuyorlar Naruto, Naruto bana oynuyorlar Naruto.
Bana bana bak bana bak bana bak. Biden birine.
Ay çok iyisin be.
Bitti galiba.
Helal lan size.
Nasıl support attım kendim ama.
Eyvallah, ben de support attım.
Oğlum ikiye sattım ben onu A K ile.
Evet.
Arkadaşlar bu arada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Yokmuş kanka, yalan söylüyor.
Naruto'yu izle arkadaşlar, bu sizler için.
Uçun.
Ay ananı avradını.
Oy. Bak yine başladı ay ay. Mal.
Abi koy burayı ya. Koy burayı ya.
Koyma ya. Çok kötü oğlum.
Sasuke bir ay kendini över.
Evet evet.
Ses gelemedi.
Aa var.
Aha.
Buraya bakıyordu.
Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Bizde kafa böyle atılır. Naruto geri yap.
Bayağı salak herif.
Evimizde adam var.
Evet çatıda. Sık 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 sık.
Naruto bomba var ha. Attın o bombayı lan.
Allah'ım ben attım.
Aa, iki tane bomba sana.
Var var.
Aa...
<laughs>
Oğlum dur oynayacak, dur dur susun.
Allah'ım malı.
Oynuyor. Beyler çıksanıza yukarı.
Geldik, sıkıntı yok, geldik.
Çık. Çık direkt yukarı çıkın.
Tamam adam alt katta.
Evet evet her yer.
Salak hep.
Sasuke geldim ben.
Bomba attım ama e, zamanı var daha. üç saniyesi var. Gelme ilk bir.
Sus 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 sus.
<clears throat> Tamam. Sanki biz buradayız. Sasuke bomba atımlara baksana.
Dur bir iki bayacağım ya, bekle. Çatıdakiler yok değil mi? Tamam.
Sasuke sesini oyundan aç Sasuke, duyamıyorum seni. Helal.
Yerin canı bir. Odada canı az. Hele bak.
Oy.
Ay!
Dedim canı bir diye.
Anana avradını son bir.
Nerede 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 dur.
Naruto son bir.
Vur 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 vur. Vur mavi.
Çok iyisiniz be kardeşim. Çok iyisiniz
Helal
Naz ya.
be.
be.
Nasıl kaldıracağımı falan düşünüyorsan yani.
Yok kanka sıkıntı yok ya. Ne?
Oğlum o bomba bir tık geri bu arada hızlandırmışlar ha yedi saniye.
Sasuke kanka.
Vallahi bak. Gidebilir miyiz?
Happy yine mi öldün Happy ya? Yine mi öldün?
on iki kilim var bu arada.
Kanka bunlar bana info vermiyor. Allah kahretsin ya.
Ya mal. Mal gibi oynadım mal mal. Kötü kötü hepi.
Beni, beni, beni dışlıyorsunuz ya. Evet abi buraya bir duygusal müzik koy falan.
Yani seni.
Ben bunlardan duygusal müzik yapıp TikTok'a atıp sonra oradan prim
Aa.
Editör senden küçük gerizekalı
kasacağım.
Oğlum editör
mi? Yok.
Yok kanka yok.
sen ne kaç yaş küçük lan. Ha Sasuke sağdan gidiyor. Kovaladın. Sasuke bayıldım bayıldım kaç. Hiç kaçma ama. Bir baygın.
Tamam yok.
Tam vurdum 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 son bir. Hasar tamam.
Oy adama bak.
Bitti mi lan?
Beni kaldırır mısın güzel kardeşim benim? Abi kardeşim.
Kanka.
Salak. Allah'ın salağı.
Salak ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, kaldırırsın.
Git kaldır git git mavi git. Mavi lootlama git mavi. Ya sen ne aç gözsün ne ne.
Ben oyundan sesimi kapatıyorum ya. Şu mavinin Allah bin türlü belasını vermesin.
Araba geldi araba.
He.
Sus. Vallahi geldi sus sus sus.
Geliyoruz.
Sus sus bak göstermeyeceğim kendimi. Gelmeyin gelmeyin.
Ay! Araba bize de geldi.
Gelme gelme gelme.
Tamam. Tamam.
Ay beni oğlum dörtler dört.
Al işte.
Allah çarpsın
Sıkıntı
Kanka yavaş yavaş
bak.
yok, sıkıntı yok.
Oğlum
Burayı bir
hile takılıyor.
tavalıyorlar.
editlesin.
Naruto.
Tavalıyorlar.
Ne?
Oğlum bunları yaşatmayacağım.
Ciddi misin?
Yaşatmayacağım beni al.
Ay!
Hayda bir dakika.
Kaldır,
İsmini al.
Bir şey değil mi?
kaldır, kaldır, kaldır.
Al ismini al. İsmini al.
Sasuke bana bir silah ayarlayın.
Direkt o loot'un yanına git Naruto.
I'm recalling a teammate.
Hangi loot?
Vurduğumuz loot'lar vardı ya. Yolun ortasında araba vardı ya.
Tamam.
Lan onda bir şey kalmadı, bir şey kalmadı mı?
Thanks.
Bu.
M dört falan vardı oğlum.
Oğlum onları yaşatmayacağım lan.
Oğlum rahat vur. Bak arada kal. Yemin ederim. Birisi de ev alsın, bizim birisi ev alsın. Tamam mı?
Tamam gidiyorum ben.
Arada kalacaklar. Direkt arada, direkt.
Tamam gidiyorum ben eve.
Tamam bak.
Var mı M dört Naruto?
Yok.
Ananı avradını, adamlar iyi bu arada.
Gel gel boş ver gel.
Al.
Gel gel gel.
Al.
Gel oğlum bir gel.
Ne yapın biliyor musunuz? Allah aşkına şu iki ev alın bak. Şu iki ev alın, tamam mı? Direkt arada kalacak.
Hepimiz mi? Aşağı iki ev mi yukarı mı? Oğlum tam bekle.
Geliyorlar bana.
Sık, vurun lan sıkın beyler. Hadi. Bu bir savaş ilanıdır.
Allah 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 Allah.
Ananı.
Tavalıyorum, tavalıyorum bekle.
Hadi bakayım.
Yatın lan aşağı gel gel.
Yatın lan aşağı.
Edin dans edin.
Hadi bakayım.
Yatın lan aşağı.
Bunlardan birinde A V M vardı.
Tavaladım birini ha. Seni tavalayanı tavaladım.
Aha o senin tavanını tavladı.
Lan aşağı.
Oh oh.
Et dans et oğlum.
Burada da önemli bilgi vermek istiyorum. Bizim kardeşimizi tek bulduysanız onu tavalamaya hakkınız yok. Bu arada benzin fiyatları çok yükseldi arkadaşlar.
<laughs>
Neden böyle oldu anlamıyorum ama. Kanka kaldırsana beni ya.
Naruto A V M var istiyorsan kanka.
Alacağım alacağım.
Sen niye kaldırmıyordun oğlum iki saattir?
Ya böyle kaldıralım seni yoksa böyle mi? Ben bilmiyorum da.
Neyi kaldıralım yani?
Tamam dur dur.
Küçük mavi bir.
Kaldır hadi hadi kaldır kaldır. Bak hepi bak öyle bir boş yapıyor ki Allah çarpsın.
Lan daha yeni konuştum lan.
RTÜK'ten ban yiyeceğiz. Öyle bir konuşuyor ki RTÜK bizi ebemizi ağlatacak ebemizi.
Video salı dolar diyecek ya.
Hop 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 adam var tepede.
Attack the mark.
Oo baba.
<laughs> Sol tepe sol. Sol oyna.
Onu söyleyen kim lan? Onu söyleyen kim?
Ne yapayım?
Ne?
Ay salak.
Sol oğlum Rozhok sıktı Toki. Toki sıktı Toki.
Evet, tamam tamam. Dur kanka biraz sabret, ben gideceğim.
Attack the mark.
Hayır Sasuke cıvıtma.
Tamam tamam hadi. Nerede adamlar?
Oğlum Toki sıktı lan.
Oldu oğlum.
Kanka Toki Toki.
Toki.
Tamam hazırlan.
Anlamadım ben.
Bak. A V M'yi saldım bak ha, o kadar ciddiyim şu an.
Ay tam buraya aldık. Naruto gösterme abi.
Oğlum. Bana şey lazım ha. Yelek lazım.
Benim üst katımda bir kişi var.
Bekle.
Atarım bunları.
Ben pusuyorum kanka burada.
Üst katındakini vuralım bence hemen. Go Naruto.
Bekle. Nerede üst katın çatı mı?
Üst kat çatıda çatıda.
Abi sen rahat olsana ya. O canı bir onun.
Bunlar iki bu arada. Mahsus oğlum çatıya.
Naruto gel.
Lan bu burada alt, alt katta var, alt kat.
Alt kat gitti.
Helal oğlum.
Tamam bekle, yukarı oynayacağım. Yukarı oynayacağım.
Tamam, direkt çıkabiliriz hadi.
Canı bir. Tamam dur dur salın bana salın.
Naruto. En son ben sağ hadi.
Oğlum bekliyor mu? Solda solda solda.
Tamam nereye?
Arkadaşlar solda.
Kalma kalma kalma. Geri yap geri yap geri yap geri yap.
Oğlum alanda değiliz, kaldır beni. Kaldır ama.
Kaldır direkt kaldır geri yap.
Oğlum iki kişilermiş lan.
Ay ben bunu öldürürüm ya.
Abi canına bas.
Çatıya başkası sıkıyor.
Çık.
Ben bunu öldürürüm öldürürüm.
Yok bunlar alan dışı. Ben bu arada alandaki eve gideceğim. Bunları var ya.
Vallahi cidden oynayıp rahat vurur. İstiyorsan bir tane seveyim.
Ya yok yok ikiler iki.
Ben beklesin.
Bekle.
O Smoke bizden biri mi attı?
Oynuyor.
Evet biz attık bilerek.
Ama adamlar
Alakası. Helal.
Aa kendisi patladı.
Ben patladım.
Yosef patlattı.
Çok iyisiniz hocam.
Adamsın lan.
Hayır hayır hayır.
Süper.
Git basın git basın git basın adam.
Buna acımayacağım bu arada. Bu sağlam oyuncu.
Alan geliyor.
Tepe kitin var mı kanka? Kit olan atsın.
Oynuyor lan bu enayi.
Yok. Tamam.
Ay ben oh! Yerini baydım mı?
Teksin Sasuke.
Teksin Naruto.
İki baydım. Sasuke neredesin? Vur onu.
Alana gidecek.
Vurman lazım onu Sasuke hızlıca.
Bekle.
Abicim onu oyna, ben yoksa öleceğim.
Abi bir şey olmaz zaten on iki adam kalmış.
Yok ben alana girdim şu an. Beni bitirmeye gelmiyor.
Ya abicim.
Ah be.
Ah be abi.
Oh be.
Ah be. Beni azmettirmesen Allah Kur'an çarpsın.
O
Oynarım dedim.
Lan bayağı leşimiz var.
yukarıda niye kimse mavi kaldırmadı?
Kaldırıyorduk
Son
Yok oğlum
oğlum.
sekiz kişi ya.
Adam Skull'dan Kar doksan sekiz attı lan bize.
acele etmeye Yemin ederim acele ettirmesen bu.
on yedi, yirmi iki, yirmi altı, yirmi yedi.
Güzel maçtı lan.
Arkadaşlar e, güzel maç. E, izlediğiniz için bize çok teşekkür ederim. Sıkıntı çıktı biraz. E, görüşmek üzere, seviliyorsunuz. Bay bay arkadaşlar.